görüp soramadığım birkaç hisse daha var. Siz de tamam, tamam süper.
Tamam.
Ege Gübre var.
Ege Gübre, o da bizim listede olan senetlerden.
Hı hı.
Ege Gübre, yani yabancı son dönemde Citibank çok net gözüküyor. Gübreler de biliyorsunuz son dönem şeyi arttı, ağırlığı arttı. Rusya-Ukrayna savaşından sonra işte enerji, gıda vesaire, zaten gıdayla da bağlantılı. Yani gübre olmazsa gıda da sıkıntıya düşüyor. Yani kıramadığı şurada <clears throat> yetmiş üç elli beş yetmiş dört direnci vardı. Bugün üzerinde kapattı. yetmiş altıdan gerçekleşti kapanış. İşte önümüzde yarın işte son bir gün kaldı zaten, haftanın son işlem günü. Önümüzdeki hafta yarın bakmak lazım. Eğer e, kalabilirse yetmiş üç elli beşlerin üzerinde e, sanki devamı var gibi. En azından bir seksen iki sonrasında belki daha yukarı. Bugün Bağfaş e, hareketliydi. Bağfaş bugün yüzde sekiz buçuk yaptı. E, <clears throat> ama şey e, Ege Gübre kaçtan kapattı? yüzde iki nokta dört primle kapatmış. Yani bu da e, yani bizim hafta başında cumartesi pazar çalışmadan çıkarttığım, pazartesi paylaştığım listede olan bir senet Yıldız Pazar içerisinde yabancı girişi net bir şekilde e, gözüküyor. Yani burada